Anal fissür, makat çatlağı genelde daha önceden de birçok kez bahsettiğimiz gibi kronik kabızlık sonrası meydana gelen bir hastalıktır. Bu çatlak her tuvalet sırasında kişilerde ağrı oluşturacağı için refleks olarak makatta iç kas kendini istemsiz olarak çok fazla kasmaktadır. Bu kronik bir süreç olduğu için, yıllar süren bir süreç olduğu için bu kas da çok fazla gelişmektedir ve makatta bir darlık oluşturmaktadır ve her tuvalet sonrası fissürden dolayı, çatlaktan dolayı hastalar çok daha şiddetli ağrılar yaşamaktadır. Bunun tedavisinde genelde bu kası zayıflatacak ilaçlar ya da bu kası kesme işlemi yapılmaktadır. Fakat son zamanlarda botoks ile bu kası tamamen felç edip o altı aylık süreçte bu hastalar çok rahat bir şekilde tedavi olabilmekte ve o kasın bu altı aylık süreçte botoks sonrası bu kasın zayıflamasını sağlayabilmekteyiz. Kesin çözüm müdür? Evet, ilk altı aylık dönemde kesin çözümdür. Fakat hastaların yaşam koşulları, alışkanlıkları değişmezse altı aydan sonra tekrarlayan bir hastalıktır diyebiliriz.